Dökeceğim biraz.
Bismillah.
Ekmek atıvereyim mercimeğe.
At iki üç.
Bundan almayacaksın galiba. Bardağa koyduk.
Annem eskiden çok hareketli, çok canlı, çok başarılı birisiydi. Şu haliyle hiç alakası olmayan bir kişi şu anda. Mesela babam başka yerlere giderdi. O zaman bayan işi değil, erkek işi başarırdı annem. Harman yapardı. Harman yaparlardı eskiden. Annem onları kendisi insan bulur. Babam gelmeden yapardı. Şu anda ben bakıyorum hiç çocuklardan daha hareketsiz, daha bilinçsiz. Ama önceden çok öyle değildi. Biz buradan Sındırgı'dan bile geliyoruz anne biz. Bugün sana geliyoruz dediğimizde o anda yarım saat, bir saat sonra 4-5 tane yemek yapardı. Sofrayı kurardı bizim gittiğimizde. Her şey hazır olurdu. Çok başarılıydı, temizdi, titizdi. Biz her şeyi ondan öğrendik. Ama şimdi hiç nerede, hiç alakası yok. Hiç öyle değil şimdi. Mesela oturuyor, oturduğu an annem işte şimdi bakıyorum ben öyle boş boş bakıyor bir taraflara. Şimdi artık hani sıra gibi oldu. Sıra gibi değil de 3 ay birim Bursa'da abimde kaldı. 3 ay küçük kardeşimde kaldı. 3 ay bende kaldı. Şimdi öbür kardeşime gitti. Geçen günü mesela kardeşimin kızı nişan oldu. Söz oldu, nişan oldu. Hiç duygusuz başka zaman olsa annem önceden olsa gitmek ister, görmek ister. O oralarda bulunmak isterdi ama şimdi hiç öyle değil. Hareketsiz. Hani nişan oldu, nasıl oldu, güzel mi oldu deyip sormasını bile bilemiyor artık. Hani boş boş bakıyor insana. Bazen aklı geliyor, güzel konuşuyor, bilinci güzel oluyor ama genelde bilmiyor.
Tırnaklam duruyor.
Makası niye aldın orada, makas almış da yerine geçirmişsin?
Keseyim dedim makasla dedim, böyle kesemeyeceğim. Tırnaklarım kesilecek.
Allah'ım yarabbim, tırnak zaten bir şey var ya. Ne zor bu can sıkıntısı ya. Bir de o kadar normal yok istiyorum. Mesela eşime diyormuş işte sen bir araban var mı senin diyormuş. Ne işi yapıyorsun diyormuş. Mesela kaç defa söyledik, konuştuk, anlattık ama artık unutuyor. Unuttuğu için tekrar soruyor. Sorduğunun bile farkında değil. Geldi mesela kardeşim hayırlı olsun kızını nişanladın sözledin bile demiyor.
Artık o kadar yani bilemiyor. Ama bundan sonrası artık bize ait. Güzel bakarsak ne mutlu bize. Çocukları, evlatları olarak. Tabii ki insan üzülüyor bu hallerine.
Annem eskiden bu tarlalarda tütün yapardık. Tütün yeme giderdi kendisi, bize yaptırmazdı. Kahvaltıyı, öğle yemeklerini kendisi hazırlardı. Gider, çırpıya giderdi, oduna giderdi. Odun getirirdi eşekle. Bahçeleri yapardı. İneğimiz vardı. İneğimizden tereyağımızı kendimize yapardı. Peynir yapardı. Süt, yoğurdumuzu yapardı. Her şeyini kendisi yapabiliyordu. Ama şimdi annem hiçbir şey yapamıyor kendisi. Elden ayaktan düştü. Geçen gün benim kızımın nişanı oldu. Bizim nişana niye gelmedi? Annem niye gelmedin? Annem niye gelmedi dedim ablama. Annem hiç gidem demedi. Biz gidem dedik. Siz gidin dedi. Ben ne yapıyor annem dedim. Annem evde çekirdek çıtlatıyor dedi ablam. Ne yapalım, annem böyle bir dönem yaşıyor. Ara ara unutuyor yani. Biz elimizden geleni, elimizden geldiği kadarıyla anneme bakmaya çalışıyoruz.